Bu hafta Multiplayer olarak E üç iki bin on beşte bizi en çok etkileyen oyunları sıraladık. on numara Hitman. P S dört için yayınlanan tanıtım videosuyla hayranlarını gaza getirmeyi başaran Hitman listemizin onuncu sırasında. Oyun hakkında çok fazla detay paylaşılmasa da yeni bir Hitman oyunu karşısında heyecanlanmamak pek mümkün olmuyor. dokuz numara Uncharted dört. Kalabalık sokaklarda yapılan çatışmalar ve egzotik mekanlarla dolu oynanış görüntüleriyle E üç iki bin on beşin en etkileyici oyunları arasına girmeyi başaran Uncharted dört listemizin dokuzuncu sırasında. sekiz numara Gears of War dört. E üç iki bin on beşte Gears dört adıyla karşımıza çıkan Gears of War dört birçok oyuncunun uzun süredir beklediği bir yapımdı. E üçte sunulan aksiyon dolu uzun oynanış videosuyla bizden tam not almayı başaran Gears of War dört listemizin sekizinci sırasında. yedi numara Halo beş Guardians. Yeni ana karakter Locke olarak Master Chief'in peşine düştüğümüz Halo beş Guardians, yeni oynanış videosuyla birlikte iddialı bir şekilde tanıtılan senaryo modu ve geniş multiplayer haritalarıyla E üç iki bin on beşte en beğendiğimiz yapımlardan biri oldu. altı numara Mad Max. Fury Road ile sinemalarda büyük yankı uyandıran Mad Max, dört Eylül iki bin on beşte piyasaya çıkacak olan oyunuyla da aynı etkiyi yaratacak gibi gözüküyor. E üç iki bin on beşte bizleri oldukça heyecanlandırmayı başaran Mad Max listemizin altıncı sırasında. beş numara Need for Speed. Şehir yarışlarına dönüş yapan yeni Need for Speed, zengin özelleştirme seçenekleri ve görsel kalitesiyle Need for Speed tutkunlarının dikkatini çekmeyi başardı. Tanıtım videosuyla bizleri umutlandıran yeni Need for Speed oyununu listemizin beşinci sırasına yerleştiriyoruz. dört numara Star Wars Battlefront. Şu ana kadar yayınlanan tanıtım videolarındaki grafik kalitesiyle ağzımızı açık bırakan Star Wars Battlefront, E üç iki bin on beşte de bu geleneği bozmadı ve bizleri her şeyiyle harika olan bir oynanış videosuyla baş başa bıraktı. üç numara Rise of the Tomb Raider. E üç iki bin on beşte yayınlanan oynanış videosuyla karlı dağların içinde karşımıza çıkan Lara Croft, yeni oyun Rise of the Tomb Raider'ın ilk oyunu aratmayacağının sinyallerini verdi. E üç sunumuyla çıksa da oynasak dedirten Rise of the Tomb Raider listemizin üçüncü sırasında. iki numara Dishonored iki. Zengin içeriğiyle gizlilik ve aksiyonu başarıyla harmanlayan Dishonored için ikinci bir oyunun duyurulması E üç iki bin on beşin en sevindirici anlarından biriydi. Yeni nesil konsollar ve P C için gelecek olan Dishonored'ın devam oyunu ilk oyunda olduğu gibi yine adından çok söz ettirecek gibi gözüküyor. Ve bir numara Fallout dört.
Oyun dünyasında duyurulması en çok beklenen oyunlar arasında üst sıralarda yer alan Fallout dördü yıllardır hasretle beklemiştik. E üç iki bin on beş ile birlikte sonunda müjdeli haberi aldık. Oyun gerçekten de beklentilerimizi boşa çıkartmayacak bir şekilde tanıtıldı ve bizim için E üç iki bin on beşin yıldızı olmayı başardı. Fallout dördü listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.